Arkadaşlar merhaba. Hektaş'ın bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Bu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Ve biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen aynı dönemine göre hem bir önceki çeyrekle kısalmış. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Bunu anladık. İşletme sermayesinde eksiklik var mı? Kaçtı. Evet, işletme sermayesinde eksiklik var mı diye bakalım arkadaşlar. Evet, işletme sermayesinde bir önceki çeyreğe göre azalsa da hala eksiklik var. Sevgili arkadaşlar bedelli yaptı, yani birazını kapattı zaten. Net borca bakalım. Net borç 5 milyar 99 milyondan 4 milyar 299 milyona gerilemiş nominal anlamda. Reel anlamda olmuş? Reel anlamda da gerilemiş. Artık tehlike bölgesinden çıktı. %50'nin üstü tehlikeliydi. %50'nin altına geldi. Ve tabii haliyle bedelli yapınca öyle oldu arkadaşlar. Nakit akışları bir önceki çeyreğe göre azalsa da hala pozitif bölgede. Yatırım yapmış mı? Buna bakıyoruz. Yok arkadaşlar. Rutin dışına çıkan bir yatırım söz konusu değil. 2023'e 9'da bir yatırım yapmış. Onun dışında herhangi bir yatırım matırım gözükmüyor rutin dışına çıkan. Stoklar çeyreklikte %12 azalmış. Net yabancı para pozisyonu 3 milyar 346 milyondan 4 milyar 188 milyona yükselmiş. Ancak öz kaynakları oranı düşmüş. %30 civarında, ama dolar yukarı giderse şirkete olumsuz etkisi olur arkadaşlar. Onu da bir kenara yazın. Evet, etkinlikler ortak karar arkadaşlar, sıra geldi faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Önce şu sarı kırmızı rakamlar neyi gösteriyor? Bu bir önceki yılın aynı çeyreğine göre ne kadar düştüğünü gösteriyor. Mesela 29'da 29.65'ten 12.87'ye %56 düşmüş. Bu bunu gösteriyor. Yani işler geçen seneyle bu sene arasında pek iyi gitmediğinin işareti. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %26.3 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 14.51'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 11.51 5'miş.
Bu da geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden iyi olmuş. Gelelim FAVÖK'e. Bakalım FAVÖK ne olmuş? FAVÖK son 5 çeyreklik şirket bir türlü artı FAVÖK yazamıyor. Eksi de devam ediyor arkadaşlar. Geçen sene eksi 52.01'miş. Şu anda yine eksi 12.80. Geçen seneki göre biraz toparlamış. Bir önceki çeyrekte eksi 9.51'miş. Bir önceki çeyrekte daha aşağıda olmuş arkadaşlar. Net kâra bakalım. Yine şirket 5 çeyreklik net kâr üretemiyor. Geçen yıl bu zamanlar eksi 39.10 zarardayken şu anda 9.60'a gerilemiş. Geçen senekinden iyi. Bir öncekinden kötü yalnız. Bir önceki pardon, bir öncekinden de iyi. 11 19'muş zarar. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Ama hala zarardan kurtulamamış. Çeyreksel öz kaynak büyümesi son 4 çeyrektir öz kaynaklar eriye eriye devam ediyor arkadaşlar. Ha burada 13 milyar falan nasıl oldu falan, bu bedeliden geldi arkadaşlar. Reel anlamda budur yani. İş şu. Daha doğrusu. Şu alttaki rakam. Bak 14'ten 13'e düşmüş. Sen böyle bakarsan öz kaynaklarını pozitif görebilirsin ama burada bedelli parası var. Dolayısıyla son 4 çeyreklikle öz kaynaklar eriyor. Yıllık büyümeye bakarsak 72.1'de 59.1'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 59.2'ymiş. Dolayısıyla her iki çeyrekten geride bir performans olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksiymiş, anlamlı değil. Yine anlamlı değil arkadaşlar şu anda da. 5 yılın en düşük piyasa değeri 2.23'müş, şu anda 2.26 en düşüğüne yakın yerde. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi o da eksi. Bunun da 2'den yüksek olmaması lazım ama eksi olması vahim tabii. Halka açıklık onu 44.60 ama halka açıklığın tamamını almak için 13 milyar 874 milyon gibi ciddi bir para lazım. Dolayısıyla az para değil arkadaşlar bu da. Fiyat hareketine bakarsak 15.39 zirvesiymiş. Zirvesinden %76.02 aşağıda.
Bir yıl önce 5.06'ymış. Oradan da 27 aşağıda. Bir önceki çeyrek 3.50'ymiş. Oradan 5.4 prim yapmış. Çeyreksel 3 aylık enflasyonu %8-10 kabul ederseniz bu da kazanamamış. Bu bilanço geldiğinde 3.67'ymiş. Oradan 0.5 yukarı tepki vermiş. Bilançoyu çok beğenmişler yani öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu milletin bu 15.39'a gittiği zaman da giderken de ben bununla ilgili en az 10 tane video çektim. Ya arkadaşlar bu pahalı pahalı. Pahalı ya pahalı. Pahalı pahalı. Sen nereden alırsan al pahalı. Burası da pahalı. Ya canını sevdiğim zaten 1.63 bunun kendi varlığı varmış. Öyle diyor. Ben hesap kitap yapmana gerek yok. Benim hisse başı öz kaynağı 1.63 diyor. Zaten bunun içinde de işte bedeli de parası var. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz buna bir değer biçelim arkadaşlar. Büyümemiz 59.1, 1.63 59.1 oranında çoğaltırsanız bir yıl sonra sizin kazanacağınız para 97 kuruş. Öz kaynaktan dolayı. Peki siz ne veriyorsunuz? 3.69. Bunu da 54'ten faize koysanız 1.99 kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri. Şirketin getirisinin tam iki katı. Yani şirkete yatırsan 1 lira verecekler sana, faiz yatırsan 2 lira. Senin kafan normal değilse gidip bu şirkete hala yatırım yapmasın. Yani bunun 15.39'dan aşağı %76 düşmesi onun ucuz olduğunu göstermez. Sevgili arkadaşlar. Değil mi? Evet. Ne oldu? Yukarı giderken Hektaş gübre yapacaktı. Salatalıklar 50 metre. Domatesler bir stadyum şeyinde olacaktı büyüklüğünde. Balcanlar 100 metre olacaktı. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Var mı öyle bir şey? Oldu mu öyle bir şey? Yok değil mi? Ama herkese yutturdular. Bunu götürdüler. En zirveden millete çaktılar. 2 senedir 3 senedir de kendine gelemiyor değil mi? Evet maalesef borsa böyle bir yer. Kim ben salatalık üretiyorum derse siz de tuzu alıp gidiyorsunuz. İnanıyorsunuz ona. Bundan sonra da inanacaksınız. Bundan sonra da çarpılacaksınız. Şimdi de başkaları çıktı. Bu gitti. Yenileri çıktı. Her gün tavan tavan gidiyorlar. Niye gittiklerini kimse bilmiyor ama gidiyorlar. Ve siz yine onların peşinden koşuyorsunuz. Yine %76 zararla 2-3 sene bekleyeceksiniz. 100 liranız 1 lira olacak. 99'unu kaybedeceksiniz.
Siz buraya yatırımcı olmaya gelmiyorsunuz. Siz burada başka bir şey yapmaya geliyorsunuz. Başka bir şey yapanı da çarparlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi bu arkadaşımızın 59.1 yani pardon 3.69'u hak etmesi için gerekli büyüme neymiş? 122'ymiş. Bakın 122 büyüseydi biz o zaman sesimizi keser oturduk yerimize. Buyur. Bakın şirketin getirisi arttı. Pata durumu oluştu değil mi faizde? Biz de 3.69 bunun değeri derdik. Ama böyle bir şey olmuş mu? Olamamış. Peki ikinci alternatifimize bakalım. Fiyatımızı değiştiriyoruz. Bakın şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit olacaktı ama ne oldu? Bir şeyde bir yanlışlık yaptık. Hemen düzeltelim onu. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Tekrar bir daha şunu kopyalayalım. Evet, gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit oldu. Yine pata durumu oluştu. Ve 1.79 da gayet normal oldu. Demek ki %122 büyüyemediğine göre 3.69 değil 1.79 olman gerekiyordu. Hala pahalısı. Ancak bu bilanço geçmişi gösteriyor, geleceği göstermiyor. Değil mi? Biz de gelecekte bakalım bir simülasyon yapalım. Bakalım gelecekteki değerine çıkacakmış. Evvela bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş? Ben 1.71 defter değeri tahmin etmişim. Gelen 1.63'müş. 4.3, %4.3 benim beklentimden aşağı gelmiş. Ben de bu kadar yanılmışım. Aslında %10'u geçmediğim için kendimi kutluyorum. En azından HEKTS konusunda. Peki şimdi ne bekliyorsun? Ne gelecek? Ona bakalım. Bundan sonra ne bekliyoruz? Defter değerimiz 1.63. Ben 1.73 bekliyorum. Büyümemiz 14.79'dan 5.67'ye gerileyeceğini hesaplamış Excel. Fiyat 3.69 ve bizim tahmin ettiğimiz değer de 1.26. Nereden çıktı bu 1.26? Bir önceki çeyrek 1.79'du, nasıl 1.26 oldu? İşte bir önceki çeyrek büyümesi böyleydi. Büyüme aşağı gelince fiyat da aşağı gelir. Bu fiyatı hareket ettiren büyüme arkadaşlar. Sen alternatif getiriyi ne kadar çok yenersen sana rütbe verirler. Ne kadar az yenersen de senin rütbelerini sökerler.
Bizim 47 gün sonraki bulduğumuz değer 1.26'ymış. Yani buraya mı düşecek diyorsun? Öyle bir şey demiyorum. Bak beni iyi dinleyin. İyi dinleyin, boşa şey yapmayın. Gereksiz gereksiz yorumlar yapmayın. Ben fiyatın ne olacağını yönelik hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey. Buraya düşer. Buranın altına düşer. 3.69'dan tekrar eskisi gibi 15 liraya gider. 115'e gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. Fiyatla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Ben değerle ilgili söylüyorum. Çünkü fiyat alıp satmıyor. Fiyatı kim alıp satıyor? Traderler değil mi? Çiziyorlar destek noktası, estek noktası, köstek noktası alıp satıyorlar. Para kazandıklarını söylüyorlarmış ama kimden kazanıyorlar? Değer yatırımcısından para kazanmıyorlar. Onlar birbirlerini çarpıyorlar. Bir gün biri kazanıyor, bir gün biri kazanıyor. Veya akıllı olan daha çok kazanıyor. Değil mi? Ama değer yatırımcısı bu işlerin içine girmiyor. Ne yapıyor değer yatırımcısı? Fiyat alıp satmıyor. Değer alıp satıyor. Değer. Ve değer yatırımcısı. Ve değer oluşturan şey. Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getirinin, yani şu anda faiz getirisiyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyor. Buraya, bu üstelik bunun içinde bir de faiz var 47 günlük. Ve değer yatırımcısı evvela buraya, sonra anlık değere, sonra da iskontolu. Bunu almak zorunda. Başka türlü bu doğru bir yatırım tarzı olmaz arkadaşlar. Bak 3.69'u faize yatırdığınızda size 47 gün sonra 26 kuruş, şirkete yatırdığınızda ise 0.5 kuruş öz kaynaktan dolar para kazanacaksınız. Hala faiz çok cazipmiş değil mi? Yaklaşık 5 kat. Bu nedenle ne diyoruz? Olmamış, olmamış, olmamış. Fiyatla hiç işimiz yok. Fiyatla bilmiyoruz çünkü. Bilsek en zengin adam ben olurdum. Ya en düşükten alır, en yüksekten satarım. Fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Dolayısıyla alırsın, satarsın, tutarsın. Kar da senin, zarar da senin. Ben böyle tahminde bulundum. Sana bir yol yöntem öğretmeye çalışıyorum. Sen daha güzel tahminde bulunabilirsin. Bak ben yanılmışım bile değil mi? Benim beklentimden daha aşağı gelmiş. Yatırım yaptı işte sermaye ikiye katladı, bedelli yaptı falan, kasaya para girdi falan filan. Bir takım çalışmalar yapmak istiyorsan bu videoyu kapat. Git faaliyet raporlarını aç. Orada teşviklerini gör, bilmem neyini gör değil mi? Finansman maliyeti elbet düşecek, onu biliyoruz çünkü bedelliden para geldi değil mi? Birçok şey olumluya gelen şey olacak. Sen otur, onun hesabını kitabını bir yap. Belki daha iyi, daha net sonuçlara varabilirsin. Kaldı ki bu benim değerlendirme yöntemim. Kesin de doğru demiyorum. Bu benim yöntemim. Ben kendi yöntemimi söylüyorum. Bunun çarpanlar metodu var, indirgenmiş nakit akımlar metodu var değil mi? Bir sürü yol, yöntem ve metot var. Sen hangisini kullanırsan Değil mi? O senin tercihin. Kaldı ki ben burada faizle ölçüm yapıyorum. Benim ölçü aletim faiz. Belki sen altını, doları veya başka bir enstrümanı kullanabilirsin. Bunların hepsi mümkündür. Benim yaptığım çalışma bu. Bu çalışmaya göre ben değerinin çok çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle değer yatırımı için iki tane koşul gerekiyor. Ya öz kaynaklar benim beklentimden daha hızlı büyüyecek sevgili arkadaşlar, ya da fiyat aşağı gelecek, alım kıvamına gelecek. Dolayısıyla olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.